Abi her pazar geliyorum ama göremiyorsun. Şahıs analizi lütfen. Yorumlar mısınız? Durmuş Ali Güksel. Tabii. Ne var yani? Bak bu pazarda da gördüm işte. Cuma vakti. Baba oğul ezan vakti. Peki. Durmuş Ali Güksel.
Başla Hafız.
Askere gidiyor. Var da gündüz bir yere gidiyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oo.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Tesisat çok fazla distortion yapıyor. Yani sizin gerçek sesleriniz tam çıkmıyor. Çok dis- distortion dediğimiz şey yani sesin bozulması. Ee, yani ses çok açık olduğundan değil belki ama tam bilemiyorum yani orada olmadığım için ama o distortion e, sizin tam istediğiniz ses değil aslında. Kendi renginiz değil bu. Biraz değişmiş haliyle çıkıyor. Hicaz ezan. Hmm. Hmm. Karar sesine bir bakayım en azından. Tam olarak nereden başladığınızda genel olarak içinde dört ses Hicaz. Tam bariton tonu.
Çocuğu boğma bak. Çocuğu boğma.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Ve bir uşak geçki yapar gibi yaptın. Ee, arkada çok fena bir yalnız şey var. Çocuğu boğma şeyler var. Bir baskıyla mı söylüyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Sevgili ee, Durmuş.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Tabii şimdi baban o kadar tecrübeli ki. Yani hiç takılmadan artık o kadar yerleşmiş ki nameler kulağında. Tık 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 sürekli aynı şeyler makine gibi gidiyor. Çok alışmış çünkü okuma stiline. Sen birazcık böyle te- çok büyük tedirginlik var. İçeride de sohbetler var sen yaparken çünkü okurken.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Biraz kapalı tutuyorsun. Biraz kapalı tutuyorsun hafif. O da senin gerilmene sebep oluyor sesinde. Biraz daha rahat bırakıp şöyle baştan ve sanki böyle bir ağırlık var okumanda. Bir yavaşlık var. Onu biraz daha serileştirmen gerekiyor aslında ve şey, makam konusunda da tam emin değilim. Hicaz'la Uşşak arasında bir gitgeller var sanki.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah.
Kısa bir karar verdin yani. Bunun sen de farkındasın zaten. Yani Hayale Salah'da belki birazcık daha tizlere doğru alabilirdin.
Hayya alas-salah.
Hicaz. Şimdi Hicaz'ı belli, belli etti. <clears throat>
Hayya alel-felah.
Şimdi E'leri aldığın şekil. Hem şekline getiriyorsun yüzünü. Şimdi bu şekilde tize çıkma olasılığın yok. Bak babanın duruşuna bakarsan büyüyor ve genişliyor. Bu çok daha zor bir stil. Senin başına gelen de o aslında. Bir de konsantren çok zayıf. Onu da söyleyeyim okurken. Yani başlamadan önce çünkü onun konsantresine girmen lazım. Yani okuma konsantrasyonuna girmediğin zaman başına her şey gelebilir okuma sırasında. Yani sürprizlere açıksındır. Çatlar sesin çıkmaz. Ne yapacağına karar vermezsin falan. Bu detaylar okuma, okumayı çok değiştirir. Çok etkiler. Şimdi bak babanın duruşuna bak önce. Nefes aldı.
Hayya alel-felah.
Çok net. Girdiği andan bitirdiği ana kadar yapacağı her şey çok net şekilde belli. Sürpriz yok. Kafasında belirlemiş ve hiç düşünmeden onu uyguluyor. Sen düşünüyorsun.
Allahu Ekber,
Çok güzeldi.
La ilahe illallah.
Genel olarak şimdi ilk başta yaşadığımız şeyi aslında sonunda da yaşıyoruz. O e, ya hoparlör çok yakın, ya telefona çok yakın, ya okuduğunuz yere çok yakın. E, belki çok büyük bir cami değil bulunduğunuz yer, daha küçük bir cami. Yani o hoparlörler size çok yakın ve gerçekten çok fazla distortion yapıyor. Bu yani normal bir okuma, mesela sen biraz uzak tutuyorsun, baba biraz yakın, yakın tutuyor ve her defasında o distortion çok belli oluyor. Yani bu distortion sizin sesinizin karşı tarafa temiz şekilde gitmesini çok engelleyen bir şey. Bir problem yani, bu duyumla alakalı bir şey ama okuma şeyleriyle ilgili fikirlerimi de söyledim. Sevgi selamlar. Peki.